Hepinize sevgiler arkadaşlar. Eylül ayında kova ve yükselen kova burçları neler bekliyor onların üzerinden geçelim. Eylül ayına giriş yapar yapmaz arkadaşlar 2 Eylül tarihinde Balık burcunda bir dolunay yaşayacağız. Normalde astrolojide dolunay konsepti yeni başlangıçlar yapabilmemiz için ayağımıza dolanan, bizi geriye çeken, sıkan, köhnemiş, eskide bırakmamız gereken meselelerin görünür olmasını sağlar. Bunları halledip çözüp yeni başlangıçlar yapabilecek hale gelecek durumda olabiliriz. Ve tabii ki ay ve güneş karşıtlığı olduğu için duygusal anlamda biraz huzursuzluklar verebilir dolunay. Balık konsepti olması burada biraz daha manevi anlamda huzura ihtiyaç duyabileceğimiz bir dönemi gösteriyor. Burada daha ziyade özellikle fedakar ve özverili yaklaşımlarımızın karşılığını alabildik mi, alamadık mı, biraz daha bunun vicdan muhasebesini yapabileceğimiz bir süreç olacak aslında. Eylül ayı ortalarına kadar da bu etki devam ediyor olacak. Şimdi Balık burcu sizin adınıza arkadaşlar finansal kazanç alanı. Dolayısıyla parasal kazançlarınızı arttırmakla alakalı belki yeni fırsatları bu dolunay zamanında yakalayabilirsiniz. Bu fırsatların gündeme gelmesiyle birlikte belki aklınızda hiç olmayan bir işe, iş teklifiyle karşılaşmak, buna başlamak veya hani parasal anlamda borçlarınız varsa bunu ekarte edebilmekle ilgili fırsatları yakalayabilmek üzerine oldukça güzel bir sürecin içerisinde olduğumuzu söyleyebilirim. Dolunay zamanında Uranüs'ün Dolunay'a pozitif yönlü bir etkisi var arkadaşlar. Uranüs astrolojide ani, beklenmeyen, sıra dışı, marjinal sürpriz gelişmeleri ifade ediyor aslına bakarsanız. Pozitif bir destek olduğu için buradaki sürprizin pozitif yönde gelmesini, güzel bir sürpriz olmasını bekleyebiliriz. Uranüs içinde bulunduğumuz süreçte Boğa burcunda ve bu alan sizin adınıza ev, aile, beraber yaşadığınız kişiler, taşınma ve yer değiştirme gündemlerini ifade eden alanınız. Dolayısıyla aslında parasal anlamda sizi yoran, sıkan, belki hani çözüm getirmeniz gereken konularda desteği ailenizden alabilirsiniz. Ailenizdeki belki anne baba olabilir, oradan gelebilecek bir destek olabilir. Veya evinizde artık kendi işinizi kurarsınız ve buralardan artık para kazanmaya başlarsınız. Veya evliyseniz eşinizin kariyerinde pozitif yönde gelişen bir mesele yüzünden sizin de finansal kazançlarınızdaki denge sağlanabilirmiş gibi duruyor aslına bakarsanız. 5 Eylül tarihine geldiğim zaman Merkür 22 Eylül tarihinde de Güneş Terazi burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Merkür 27 Eylül'e kadar kalacak Terazi burcunda, Güneş de bir ay kalacak arkadaşlar. Normal şartlarda astrolojide Terazi burcu ikili ilişkiler, evlilikler, ortaklıkları simgeleyen burç. Bunun yanı sıra tabii ki adaletli olmayı, hakkaniyetli olmayı, objektif bakabilmeyi, empati kurabilmeyi, karşımızdakinin bakış açılarından durumu değerlendirebilmeyi, nabza göre şerbet dökebilmeyi ifade eden bir burçtur. Dolayısıyla hem Merkür'ün hem Güneş'in Terazi burcunda ilerlediği süreçte sizler de bireysel anlamda biraz daha hani empati kurabilmek, orta noktayı bulabilmek konusunda çaba gösterecek durumda olacaksınız ki zaten Kova burcu da hani adaletli ve hakkaniyetli bir burç olduğu için ona yabancı bir enerji olmayacaktır. Diğer taraftan Terazi burcu sizin adınıza Yurt dışı, yabancı bağlantılı işler, medya, iletişim, yayıncılık konuları, akademik kariyerle ilgili olan konular, yüksek öğrenimle ilgili işler, hukuksal meseleleri ifade eden alanınız, belki seyahatler, tatil planlarını da bunun içine dahil edebiliriz. Dolayısıyla hem Merkür'ün hem Güneş'in bu alanda ilerleyecek olması önümüzdeki süreçte Eylül ayı içerisinde en azından biraz daha bu konulara konsantre olabileceğinizi, belki yabancı bağlantılı işlerle bir takım ortaklık fırsatlarını elde edebilmek olabilir. İthalat, ihracat konularına girmek yönünde olabilir. Belki hani yüksek öğrenim, üniversiteyle alakalı varsa eğitimsel süreçleri belki başlatmak veya sürdürmek veya yükseltmekle ilgili kararlar alabilirsiniz. Hukuksal meseleleriniz varsa buralarda başarı elde edebilmeniz biraz daha kolay olacaktır arkadaşlar diyelim. 6 Eylül tarihine geldiğim zaman Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Sizin için müthiş bir haber bu. Ekim ayı ortalarına kadar da Venüs Aslan Burcu'nda kalacak. <clears throat> Normal şartlarda Venüs tabii ki aşkı simgeleyen gezegen. Aslan Burcu da aşkı temsil eden burç aslında. Dolayısıyla ikisinin beraber ilerliyor olması gerçekten hani ihtiyacı olan veya beklentisi olan arkadaşlarımız varsa tutkulu ve motive aşkların ortaya çıkmasını sağlayacaktır. Venüs Aslan Burcu'ndayken aşklar daha sıcak, daha samimi, daha içten, daha istikrarlı, daha sürekliliği olabilecek, evlilik yolunda atılabilecek adımlara kadar ilerleyebilecek potansiyel gösterir arkadaşlar. Bunun yanı sıra Aslan Burcu sizin adınıza zaten ikili ilişkiler, evlilikler ve ticari anlamda ortaklıkları simgeleyen alanınız. Dolayısıyla Venüs'ün bu alanda ilerleyecek olması gerçekten hani beklentisi olan arkadaşlar için gerçekten çok güçlü bir ilişki, evlilik kararları, evlenmeyle alakalı gündemlerin konuşulması, ortaya çıkması, sizi mutlu edecek gelişmelerin yaşanması ve bunun yanı sıra tabii ticari anlamda ortaklıklar kurmak, kendi işinizi yapmak üzere fırsatlarla karşılaşmak yönünde de size destek sağlayacaktır diyelim. 9 Eylül tarihine geldiğim zaman Mars Retrosu başlıyor arkadaşlar. Eylül ayının belki de en can sıkıcı haberi bu olabilir arkadaşlar. Şimdi normal şartlarda Mars 2 yılda bir retro yapıyor. Bizim kısmetimize 2020 yılı çıktı retro yaptığı yıl. Buna şaşırdık mı? Şaşırmadık tabii ki. Böyle bir yılda bir de Mars'ın retrosu eksikti. O da geldi, tam oldu diyebilirim. Kasım ayı ortalarına kadar sürecek arkadaşlar bu retro hareketi. Mars'ta hani astrolojide hep nasıl anlatıyoruz? Hırs, tutku, motivasyonumuzu, enerjimizi, işte risk alıp cesaret gösterdiğimiz konuları, nasıl savaştığımızı, motivasyonumuzu, odaklandığımız meseleleri, tuttuğumuzu kopartmakla ilgili olan işleri temsil ediyordu. Mars içinde bulunduğumuz dönemde Koç burcunda ve kendi yönettiği burçta güçlü pozisyondaydı. Retroyu da bu burçta yapacak zaten arkadaşlar. Şimdi Mars retro olduğu zamanlarda bu saydığımız konularda otomatikman bir frene basma durumu, bir vites düşürme durumu söz konusu olur. Yani gücümüzü ve o motivasyonumuzu eskisi kadar güçlü bir şekilde sergileyemeyebiliriz. Bir isteksizlik gelebilir, bir motivasyonsuzluk gelebilir. Kolumuzu kaldıracak halimiz olmayabilir arkadaşlar. Burada özellikle Yeni bir takım başlangıçlar yapmak, risk almak, işte yeni bir takım işlere, projelere girmek pek önerilmez. Çünkü zaten Mars retro iken bunları gerçekleştirebilmek çok da kolay olmayabilir aslında sizlerin adına. Diğer taraftan Mars hani hepimiz için vücudumuzun bağışıklık sistemini gösteren, vücudumuzun savunma mekanizmasını gösteren gezegendir. Mars retro pozisyonda olduğu zamanlarda bağışıklık sistemimiz daha güçsüz hale gelir. Dolayısıyla takviyeye ihtiyaç duyabiliriz bu süre zarfında. Ayrıca zaten hani içinde bulunduğumuz süreçte bir pandemi, bir virüsel etki de var. Dolayısıyla ekstra sağlık anlamında da dikkatli olmamız gereken bir süreç olacaktır. Koç burcu sizin adınıza yakın çevreniz, iletişimler, yetenekler, seyahatler ve tatil planlarının yer aldığı alan olabilir arkadaşlar. Satış pazarlama konuları da bu alanın konsepti içerisinde yer alıyor. Bu alanlarda retro yaptığı zaman Mars aslında yakın çevreniz, kardeşler, kuzenler, daha önceden çözümlenmemiş bir takım meselelerin pişip pişip önünüze gelmesi durumu söz konusu olabilir. Eğitim aldığınız konular varsa buralarda bir takım aksamalar söz konusu olabilir. Seyahatlerde ekstra dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Mars retrosunu Kasım ortasına kadar sürdürecek durumda olacak dediğim gibi. 14 Eylül tarihine geldiğim zaman Jüpiter retrosu bitiyor. Bu çok güzel bir haber tabii ki. Mayıs ayından beri Jüpiter retro pozisyonda Oğlak Burcu'nda arkadaşlar. Jüpiter tabii ki hani bolluk, bereket, şans ve fırsatlar gezegeni, ekonomik ve finansal anlamda bize destek olan, bize şansları doğuran, getiren gezegenlerden bir tanesi arkadaşlar. Dolayısıyla hani özellikle Mayıs'tan bu zamana kadarki süreçte finansal anlamda akışlarımızda bazı sorunlar yaşamış olabiliriz. Ekonomik anlamda bazı zorlanmalar çekmiş olabiliriz. Şimdi Jüpiter'in retrosunu bitirmesiyle birlikte bir anda belki her şey güllük gülistanlık olmayacaktır ama ekonomik anlamda önümüzü tıkayan, bize sıkıntı ve sorun yaratan konuların yavaş yavaş çözümlendiğini ve oradaki parasal akışın nispeten biraz daha bizi rahatlatan yönde gelmeye başladığını hissediyor olacağız diyebilirim. Oğlak Burcu sizin adınıza bu hayatta çok da müdahale edemediğiniz, gizli endişeleriniz, gizli korkularınız, arkanızdan dönen dedikoduların olduğu alan. Jüpiter'in bu alanda ileri hareket edecek olması manevi ve duygusal anlamda biraz daha huzur ihtiyacını ön plana çıkartacaktır. Diğer taraftan hani finansal anlamda duyduğunuz kaygılar varsa bunları gidermekle ilgili de pozitif yönde destek sağlayacaktır diyebilirim. 17 Eylül tarihine geldiğimiz zamansa Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu da çok güzel bir haber. Başak Burcu bir kere zaten oldukça verimli bir burç. Toprak elementi. Titiz, hassas, detaycı çalışmaların ve gösterdiğimiz eforun karşısında ektiklerimizi biçmeyi ve elde edebilmeyi, hak ettiğimizi alabilmeyi temsil eden bir burç. Bu alanda bir yeni ay olması Bizler adına da hani bu zamana kadar gösterdiğimiz efor ve sabrın karşılığını görebileceğimiz bir süreci müjdeliyor aslında. Ekim ayı başlarına kadar bu etki sürecektir arkadaşlar. Başak Burcu sizin adınıza ortaklaşa kazançları temsil eden bir alan. Yani bu alanda eşinizin kazançları olabilir, miras nafaka konuları olabilir, kredilerle ilgili konular olabilir veya ortak bir işiniz varsa buradan size gelen gelirler olabilir. Üçüncü şahıslardan elde ettiğiniz paraları temsil eden bir alanda yeni ay oluyor. Dolayısıyla burada özellikle parasal kazançlarınızı dengeleyebilmekle ilgili güzel haberler alabileceğiniz bir dönem olabileceğini söyleyebilirim. Yeni ay zamanında Satürn ve Plüton'un pozitif yönde desteği var. Satürn de Plüton da Oğlak Burcu'nda arkadaşlar. İşte biraz önce Jüpiter'in retrosunu bitirdiği o manevi gizli saklı işler, gizli düşmanlar, manevi huzura ihtiyaç duyduğunuz alan aslında. Bunların desteğini alıyor olmak özellikle finansal anlamda duyduğunuz kaygıları gidermek yönünde ekstra destek görebileceğinizi söylüyor. O gizli endişelerinizin, korkularınızın, finansal kaygılarınızı giderecek yönde gelişmeler olacak ki bundan dolayı siz de biraz daha hani manevi anlamda kendinizi mutlu ve huzurlu hissedebiliyor olacaksınız. Bu özellikle eşinizin kazançlarıyla ilgili olabilir veya birlikte olduğunuz kişinin kazançlarıyla ilgili olabilir. Beklediğiniz bir miras nafaka haberi vardır, o gelebilir. Belki bir kredi haberi bekliyorsunuz, o gelebilir arkadaşlar. Dolayısıyla parasal anlamda biraz daha rahatlayacağınız bir dönem olacağını söyleyebilirim. 27 Eylül Merkür Akrep Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Şimdi Akrep Burcu astrolojide yaşadığımız tecrübe ve edindiğimiz deneyimlerle yeniden başlamak, küllerinden doğmak temasını içeriyor aslına bakarsanız. Merkür ise bizim iletişimlerimizi, fikir ve düşüncelerimizi nasıl yansıttığımızı gösteren gezegen. Merkür Akrep Burcu'ndayken biraz daha duygusal, daha içten, daha hayal gücü ve yaratıcılığı kullanarak ilerleme ihtiyacında olabileceğimiz, ön sezilerimize güvenmemiz gereken bir süreçte oluruz. Burada özellikle arkadaşlar Merkür Akrep Burcu'ndayken konu biraz satranç oynamak gibidir. Güçlü stratejiler, biraz daha etrafımızdakilerden gizlediğimiz yönde stratejilerle ilerleme yönünde etki edebilir. Merkür Akrep Burcu'ndayken fikirlerimizi çok net söylemeyebiliriz. İnsanlardan biraz gizleme eğilimimiz olabilir. Biraz oradaki konuları kendimize saklama ihtiyacında olabiliriz aslında. Şimdi Akrep Burcu sizin adınıza kariyer alanı. Dolayısıyla hani Merkür'ün bu alana geçiyor olmasıyla birlikte kariyerinizde yeni bir takım başlangıçları yapmak veya yeni iş arayışlarınız varsa bununla ilgili mevcut işinizden bir takım gizleyerek belki bir takım araştırmalar yapıyor olmanız gayet doğal olacaktır. Yeni iş birliktelikleri, yeni anlaşmalar, yeni sözleşmeler imzalamak için oldukça uygun bir zamandır arkadaşlar Merkür Akrep Burcu'nda ilerlediği dönem. Dediğim gibi iş yerinde başarıyı elde edebilmek için, yeni kariyer planlarınızı hayata geçirebilmek için stratejileri güçlü bir şekilde ortaya koyabileceğiniz bir zaman başlıyor diyebilirim 27 Eylül itibariyle.
30 Eylül tarihine geldiğim zamansa Satürn retrosu da bitiyor. Bu da güzel bir haber. Satürn Mayıs'tan beri retro pozisyondaydı ve Oğlak Burcu'nda şu an içinde bulunduğumuz süreçte aslında 2019 yılının başından beri Satürn Oğlak Burcu'nda arkadaşlar. Ve artık bu retrosunu tamamlamasıyla birlikte ileri harekete, yani Kova burcuna doğru hareketini yürütüyor olacak ve Aralık ayında Kova burcuna geçiş yapıyor olacak Satürn. Dolayısıyla aslında son 2 yıllık, 2,5 yıllık sürecin sonuna gelmiş durumdayız. Ve hani son düzlükteyiz diyebilirim. İşte bu 3 aylık süreçte daha biraz daha sabırlı olursak burada artık hani biraz daha kendimizi daha iyi hissedebileceğimiz enerjilere hakim durumda olacağız. Satürn engelleyen, kısıtlayan, zorlayan bir gezegen. Dolayısıyla Oğlak Burcu'nda sizi belki gizli korkularınızla yüzleştirdi, ekstra sorumluluklar almanız yönünde etkiler ortaya çıktı. Belki işinizi değiştirdiniz, kariyerinizi değiştirdiniz, belki sağlıkla alakalı birçok şeyle mücadele etmek durumunda kaldınız. O korkularla yüzleşmeyi belki sağladı. Şimdi retroyu bitirdiği için aslına bakarsanız eski meselelerle çok daha fazla uğraşmayacaksınız. Bu sınavları verdiniz çünkü. Artık bundan sonrasında bu korkularla yüzleşmenin de nasıl bir şey olduğunu bildiğiniz için biraz daha kendinizi iyi hissedebileceğiniz, manevi anlamda huzuru hissedebileceğiniz bir dönemin başlıyor olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi 3 ay sabretmeniz gerekiyor. Ondan sonra zaten bu Satürn Oğlak döngüsü bitiyor. 30 sene boyunca da bir daha yaşamayacaksınız arkadaşlar. Umuyorum güzel bir Eylül ayı geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.